İnsan onurunu korumanın, eşitliği ve özgürlüğü sağlamanın, eğitimi, sağlığı, adaleti gerçekleştirmenin yolunun barıştan geçtiğini savunuyoruz. Şimdi o zamanlardayız. Barışı yüksek sesle talep etme zamanlarında. O nedenle de bu savaşa karar verenlere ve uygulayanlara, özellikle de siyasi karar alıcılara sesleniyoruz. Bu savaşı durdurun. Barışa ses verin, barışa şans verin.
Savaşa!
Hayır, barış hemen şimdi. Bir daha tekrardan öldürsün, analar babalar bir daha ağlasın. Ne diyorsunuz siz? Bu bizim en büyük barışımız, en büyük bizim mücadelemizdir.
İnsanlar ölerek barış...
Hayır, ölerek zaten ölüyordu. Zaten ölüyordu. Köyler basılırken siz neredeydiniz? Çoluk çocuk ölürken siz neredeydiniz? Şerefli askerler!
Yürü! Yürü!
Al işte! Al işte! Bu savaş sonuna kadar sürecek.
İsim neydi senin?
Nesrin de.
Tamam.
Vatan annesiyim ben.
Tamam.
Benim de evladım var. Yüz tane de evladım olsa hepsini gönder. Vatan burada kızımızın, oğlumuzun bütün canımızı, bedenimizi korurken millet ayaklanmış hayır diyor. Evet ben evet diyorum. Yüz tane de evladım olsa hepsini gönderirim ben.